Herkese merhabalar. Ben Halk Yatırım Araştırma Birimi uzmanı Yasin Sarıhan. Bugün Görünüm 2025 raporumuzda yer alan enerji sektörüne yönelik değerlendirmelerimizi sizinle paylaşıyor olacağız. Kasım 2024 itibariyle Türkiye'nin toplam kurulu gücü 2023 yıl sonundaki 106.143 megawatttan 114.783 megawatt'a ulaştı. Bu yıl 8.640 megawatt kurulu güç devreye alınırken bu kurulu gücün 7.905 megawattı güneş enerji santrallerinden, 749 megawattı ise rüzgar enerji santrallerinde gerçekleşti. 2024'te yenilenebilir enerji kurulu gücünde görülen artışla birlikte yenilenebilir enerjinin üretimi içerisindeki payı da hızla yükselmiş oldu. Yerli kaynaklarla sağlanan elektrik üretiminin arz güvenliği başta olmak üzere ülkemizin makroekonomik istikrarına önemli katkı sağladığını belirtmek isteriz. Yakın zamanda Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar'ın paylaştığı 2035 Yenilenebilir Enerji Planı'na göre 2035 yılında 120 bin megawattlık güneş ve rüzgar kurulu gücüne ulaşılması ve 2035 yılına kadar toplam 108 milyar dolarlık yeni bir yatırım ve reform süreci başlatıldığı bildirildi. Yeni reform sürecinde izin süreçlerinin kısaltılması ve altyapı yatırımları ile sektörün yatırımcıların ilgisini kazanmaya devam edeceğini düşünüyoruz. Arz güvenliği sorunlarının ardından yenilenebilir enerji kaynaklarına yatırımlar hız kazanmış durumda. Enerji dönüşümü alanındaki çalışmalar devam ederken batarya enerji depolama, elektrikli araçlar ve mobilite sektörünün yatırım iştahını canlı tuttuğunu takip ediyoruz. Son dönemde gelişen teknolojiyle birlikte yüksek enerji tüketimi gerektiren yapay zeka kullanımının da yaygınlaşması da sektörün enerji yatırımlarına olan ihtiyacını ortaya koymuş oldu. 2020 yılından bu yana fosil yakıtlardan temiz enerji kaynaklarına dönen yatırım iştahının önümüzdeki yıllarda da artarak devam edeceğini düşünüyoruz. Enerji sektörünü anlattıktan sonra 2025 yılında ön plana çıkmasını beklediğimiz şirket ise Aksa Enerji. Aksa Enerji'nin 2024'te elektrik fiyatlarında görülen normalleşme ve elektrik ticaretinin azalmasına bağlı olarak hacimsel azalış, Şanlıurfa Santrali'nin taşınması ve Türk lirasında görülen reel değerlenme sonucu döviz gelirlerinin katkısında azalmasına bağlı olarak zayıf ciro performansı kaydettiğini takip ettik. Söz konusu gelişmelerin operasyonel karlılık tarafına da olumlu yansıdığını takip etmiş olduk. Şirketin sahip olduğu kurulu güç 2578 megawatt iken 2025 yıl başında devreye alınacak olan Tali Mercan ve yılın ikinci yarısında 179 megawatt ile devreye alınması planlanan Kumasi santralleri ile birlikte kurulu güç 3187 megawatt'a yükselecek.
Buna ek olarak depolamalı GES santrallerinde de yıl içerisinde kademeli olarak faaliyet gösterebileceğini düşünüyoruz. Kurulu güçte yaşanacak hızlı artış ve devreye alınacak santrallerin tamamının döviz bazında garantili olması nedeniyle FAVÖK marjında hızlı bir iyileşme öngörüyoruz. Bu doğrultuda Aksa Enerji'nin 2025'te yıllık 6,4 puan artışla FAVÖK marjını %27,7 seviyesine yükseltmesini, yıllık bazda FAVÖK'ünü ise %68 artışla 10,1 milyar TL seviyesine çıkarmasını öngörüyoruz. Risklere baktığımızda ise Aksa Enerji'nin planlanan yatırımların faaliyete başlama tarihlerinde olası gecikme, elektrik satış fiyatlarınızın öngörümüzün altında gerçekleşmesi ve düzenleyici kuruluş tarafından mevzuat değişikliklerinde yapılabilecek olası güncellemeler şirket finansalları üzerinde aşağı yönlü baskı oluşturan unsurlar arasında sıralanabilir. Görünüm 2025 raporumuzda yer alan enerji sektörüne yönelik değerlendirmeleri sizlerle paylaştım. Kanalımıza abone olmayı, beğenip yorum atmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.